Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acı biber yeme, yeme yarışması yapacağız. Challenge. Taş kağıt makas arkadaşlar. Su içen kaybeder. Yani su içmeyeceğin, oyunun amacı bu. İşte acı biberimiz. Ramazan'a gömeceğim bu biberleri. O şimdi su doldurmaya gitti arkadaşlar. Ben ön kay önden açayım dedim videoyu. Bu arada arkadaşlar biz köyde bir tane okul keşfettik, bizim köyde eski okul. Oraya gireceğiz arkadaşlar.
Sen böyle ev yapamazsın.
Ya gece gireriz ya da sabah, bilmiyorum ama Ramazan gece girelim abi diyor. Gece gireriz belki. Ya da boş ver, girmeyelim. O okul arkadaşlar iki gün falan, iki gün sonra falan gideriz. O yüzden iki gün içinde yüz elli like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen. Atmanga gitmeyek ya. Gece dokuz nedir arkadaşım?
Bak.
Bir de arkadaşlar üstü, onun tamamen üstü dağ. Oranın altında ev var, köpek var. Gece dokuz hırsız sanırlar bizi. Neyse.
Ama gece olması daha uyumlu bizim için.
Daha mı uyumlu?
Salak sabah girilir mi? Sabah aksiyon olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum gece o okula köpekler geliyor. Biz nasıl kaçacağız köpeklerden?
E bir şey olmaz ya.
Neyse boş ver. Onu daha sonra konuşuruz arkadaşlar.
Sabah girsek vıçığı çıkar.
Sus. Boş ver. Sabah.
Akşam da güzel.
Tamam ya. Akşamüstü. Bu vakitler.
Ya bir git ya.
Sus tamam başla.
Akşam.
Evet arkadaşlar. Burada biraz çok konuştuysak özür dileriz. Biz videomuza geçelim. Evet Ramo. Acı biber hakkında ne düşünüyorsun?
Hı?
Dur oğlum şurayı bir sileyim lan. Biber döktüm az önce.
Kazanırım diyor. Kazanırım diyor.
Bir de şurayı alak. Şöyle.
Kazanırsam ne yapacağım?
Daha ödülümüz de yok ha.
Eğer şöyle yaparım. Ben kazanırsam akşam gireceğiz hastaneye.
Bir dakika.
Sen kazanırsan sabah.
O yok. O yok. Şimdi arkadaşlar nasılsa bayram geliyor, Kurban Bayramı.
Hı.
Kazanan bayramdaki harçlıklarının yarısını verecek.
Şey yapayım mı tabletten?
Olmaz.
Niye?
Vallahi olmaz. Ben bir dakika.
Oğlum yüz lira, bir dakika, yüz lira aldıysan ellisi benim.
Bak. Hayır.
<laughs>
Bayramda benim o paraya ihtiyacım var.
Niçin?
Kafes alacağım. Yemlik alacağım. Suluk alacağım. Gelecek kuşlara.
Daha kuş alacak bu. Onların da videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Kuş değil. Hint bülbülü gelecek ya. İki tane. Bir çift.
Tamam, onların da videosunu çekeriz, söz.
Onlara.
Çekelim mi?
Hı? Çekelim.
İzin veriyor mu? Kuşlar bunu.
Yok, Süleyman'la ikimiz.
Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Gel ya, taş kağıt makas. Ödül ne ödül?
Ödül yok.
Ödül. Ödül var.
Ne?
Neyse çok konuştuk, pardon. Oğlum.
Ödül olmasın ya.
Hadi.
Yine aynı hesap. İlk turdan ben yiyorum.
Bu salak az önce video kaydını açmayı unutmuş. Biberin yarısı gitti. Oğlum alırken dökmeden al, dökmeden. Salak hiç biber de mi almadın hayatında?
Demin kaydı almamışız.
Başlayalım.
İki saatimiz boşuna gitti.
Tabak yarı değdi, bitir dedi bir kadar.
Hadi.
Yes!
Niye ben taş yapıyorum ki? Gördün mü?
O senin mantık. Vallahi çeyrek aldın, ver. Az önce de böyle yaptı ya. Bak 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 kamyonet geliyor açarsın.
Ya ben ya.
Oğlum döktün yavrum kızım, döktün. Hadi geç. Allah. Sen yutuyorsun değil mi?
Evet.
Ben yutamıyorum niyeyse. Hadi.
Hadi.
Biber ıslak mendil sileyim ben.
Yeter ya.
<coughs> Ha oğlum genzim yanınca burnum kaşınıyor. Niye böyle?
Bu video benim.
Bu meymenetsiz vallahi arkadaşlar. Kaşığı da tükürdü salak.
Domatese döndüm ya. Hadi. Yeter lan.
Bu bilmiyor ki oyun oynamasını. Devamlı taş yapıp duruyor. Taşa dönecek yakında. <laughs> Ya! Yes! Yes! Yendim!
Biber bitti lan.
Lan oğlum boş ver, suluğa var burada. Ama biz suları göstermedik. Evet arkadaşlar. Su içen kaybeder. Lan iş geçsin işte, kaybet, neyine uğraşıyorsun?
Sen bitti.
Ben hiç yemedim ki.
Ben acıya bir de dayanıklıyım.
Az önce ilk videodan gördük. Keşke o kaydı alaydın. Hayır. Gördün oğlum, dolu dolu aldım.
Hadi.
Oğlum yutamıyorum, dişime doldu kaldı.
Uçuyor.
Yani iç işte suyu uzatma. Ben içecek gibi yandım çünkü. Oğlum kulağım çınlıyor lan. Bu ne ya, bu ne? Bir yaptı lan, bir bir.
Yanıyorum. Biber de bitiyor zaten.
Oğlum biberi kökledi kökledi. Şuna bak, biber kalmadı tabakta. İçmeyeceğim. Lan oğlum iç ka iç.
Esat gitti bak. Kemal abi Esat.
Oğlum ağzımda benim daha biber var.
Hadi.
Kemal abi Esat gitti.
Estağfurullah. Tamam. Ben yerim ki, bana sıkıntı yok. Ben daha hiç yemedim neredeyse. Bir bundan önce ilk video aldıydık. Bu video kaydını almayı unutmuş.
Aman babası çalıştı.
Yendim. Ben
Yeter lan!
Tamam. Hadi bitir onu, ben de içeyim, elim yandı.
Ben bitirmeden sen içersen sen de kaybediyorsun.
Öyle bir şey yok. Gitme, buraya gel. Kaçma. Yemin ediyorum arkadaşlar kıpkırmızı oldu lan bu.
Oğlum bu.
Ama bayağı biber yedik.
Biber yedikçe burnum akıyor.
Az önce bu salak ilk videoyu kaydını açaydı.
Çıkıyor.
Onda da arkadaşlar ben de yedim bayağı bir, bu da yedi. Ama video kaydını açmamış işte.
Hadi bitirelim abi.
Açsa bile videoyu şey yapmış. Ne ettin lan videoya?
Açmadım. Açmadım. Videoyu açmadım oğlum ben. Açtım sandım.
Hayır, son anda açmış salak gördüğünden dokuz saniyelik video yayınlıyordum ben. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız yüz like olur. yüz like gelirse bunun ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Ama o daha bir acı biber, turşu.
Hastaneye kararlıyız, akşam gireceğiz.
Hastaneye mi?
Hı?
Okul oğlum.
Lan ne hastane?
Çocuk biberden ne dediğini şaşırdı.
Oğlum hastane ne ya? Okul işte.
Sen dedin. Evet arkadaşlar, okula da Yani ben söz tam tam kısacası tam söz vermeyeyim ama gireceğiz arkadaşlar.
Yani.
Ama akşam olmaz. Akşam girmem.
Sabah mı gireceğiz?
Akşamüstü bu vakitler gireriz işte.
Tamam iyi. Videoyu.
Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.